Evet kıymetli dostlar, kıymetli takipçiler. AY-SU Perde olarak Tekirdağ'ın Çerkezköy ilçesindeyiz şu an. Kipa'nın, Kipa şurada, çok pardon. Kipa burada. Kipa'nın arkasındaki konutlarda, Zirve Park konutlarında müşterimizin cam balkonuna PİLSEL perde yaptım. Şu an görüyorsunuz bakın şurada inanılmaz bir güneş alıyor. Ve burası aşırı derecede sıcak. Asla burada oturup herhangi bir çay, kahve veya sigara içilmesi mümkün değil. Ama biz bu perdeleri yaptığımız zaman bakın şimdi kapatacağım. Burası, şurası duvar gibi oluyor. Örnek veriyorum, şu an cam bu şekilde açıkken, perde yokken, perdeleri yeni taktım, yere kadar şu an açık ama perde yokken burası ortalama otuz derece ise perdeden sonra yirmi dereceye otomatikman düşer. O kadar kesin konuşuyorum bu konuda. Şimdi kapatalım yavaş yavaş. Şimdi şunu da izah edeyim. Yukarıyı yaptın. Aşağı yapmazsan buradaki ısı olayı yine e, çok verimli olmaz. O yüzden komple kapatmak daha mantıklı. Yani aşağıları da kapatmak daha mantıklı. Kapatalım şimdi tek tek. Aşağıları da kapatalım. Bakın güneş otomatikman şu an bu bölümde kesildi. Şu an burada güneş olayı sıfır. Diğer taraf görüyorsunuz açık. Instagram'da, YouTube'da, TikTok'ta bizim resmi sayfalarımız var. Oradan yaptığımız paylaşımları inceleyip siz de fikir sahibi olabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa da Instagram'da telefon numaramız mevcut. Direkt mesaj olarak yazabilirsiniz Instagram'da veya oradan numaramızı alıp bize telefonla da ulaşabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, görüyorsunuz bakın şu an gölge oldu. Buradaki sıcaklık otomatikman yavaş yavaş düşecek. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler.